Güneşin ilk ışıkları küçük Birlik kasabasının rengarenk evlerine usulca dokunurken, herkes yeni bir güne daha hazırlanıyordu. Fırıncı dükkanının bacası tütmeye başlamış, çiftçi tarlasının yolunu tutmuştu. Ama o sabah kasabada bir şeyler eksikti, bir tuhaflık vardı. Kasabanın tam ortasında, gökyüzüne doğru gururla uzanan büyük saat kulesi, sabahın erken saatlerinde aniden duruvermişti. Artık ne sabah şarkılarını söyleyen kuşlar, ne de pencerelerinden dışarı bakan insanlar, günün hangi vaktinde olduklarını bilemiyordu. Kuledeki dev saat, yelkovanı ve akrebiyle birlikte sessiz ve hareketsizdi. Herkes şaşkındı. Çocuklar oyun oynamak için ne zaman dışarı çıkacaklarını, anneler yemeği ne zaman hazırlayacaklarını, esnaf dükkanını ne zaman açacağını bilemiyordu. Zaman, Birlik kasabası için donmuş gibiydi. Kasabanın en meraklı çocuğu olan küçük Lila, saat kulesine doğru meraklı adımlarla yürürken aklında tek bir düşünce vardı. Saat neden durdu? Lila, diğer çocuklardan biraz farklıydı. Her zaman soru sorar, her şeyin arkasındaki nedeni öğrenmek isterdi. Cebinde her zaman taşıdığı, babasından yadigar kalmış minik, pirinç bir pusulası vardı. Pusulasının ibresi, o sabah garip bir şekilde hızlı hızlı dönmeye başlamıştı. Sanki ona bir yolu göstermeye çalışıyordu. Bu, sıradan bir gün olmadığının en büyük işaretiydi. Lila, pusulasının gösterdiği yöne doğru, yani saat kulesine doğru adımlarını sıklaştırdı. Kasabalılar endişeyle birbirlerine bakarken Lila'nın gözleri kararlılıkla parlıyordu. Bu gizemi çözmeye niyetliydi. Lila, heybetli saat kulesinin dibine ulaştığında taş zeminde soluk bir ışığın sızdığını fark etti. Işık, eski taşların arasından titreyerek yükseliyordu. Merakla eğilip baktığında ışığın içinden zeminin yavaşça yarıldığını ve kulenin altında gizli, yuvarlak bir kapının belirdiğini gördü. Diğer kimsenin fark etmediği bu kapı sanki sadece onu bekliyormuş gibiydi. Lila bir an bile tereddüt etmedi. Cesaretini toplayıp içeri adımını attı. Taş basamaklar onu aşağıya, dünyanın merkezine doğru götürüyordu. Ne kadar indiğini, kaç basamak geçtiğini bilemedi. Hava serinlemiş, etraf loş bir ışıkla aydınlanmıştı. Sonunda kendini büyük, yuvarlak bir odada buldu. Odanın tam ortasında devasa, kristal bir kum saati duruyordu. Fakat bu kum saati de tıpkı kasabanın saati gibi hareketsizdi. Altın renkli kumlar alt haznede birikmiş, tek bir tanesi bile hareket etmiyordu. Odanın en kuytu köşesinde, yumuşak yosunlardan bir yatağın üzerinde, küçük, tüylü bir yaratık uyuyordu. Vücudu minik, yıldız biçiminde ışıklarla kaplıydı ve her nefes alıp verdiğinde bu ışıklar hafifçe parlayıp sönüyordu.
Bu sevimli yaratık zaman muhafızıydı. Zamanın dengesini koruyan kadim bir varlıktı. Lila'nın varlığını hissedince yavaşça gözlerini araladı. Lila'yı karşısında görünce şaşırmış gibi hafifçe parladı ama bu parıltı çok zayıf ve solgundu. Muhafızın ışığı eski gücünü kaybetmiş gibiydi. Lila, bu durumun önemli olduğunu, saat kulesinin durmasıyla bir ilgisi olduğunu hemen hissetti. Zaman muhafızı telepatik bir şekilde Lila ile konuştu. Gücünün azaldığını, çünkü insanların son zamanlarda çok aceleci davrandığını, kimsenin sabırlı olmadığını ve zamanı doğru kullanmadığını anlattı. Herkes bir yerlere yetişmeye çalışıyor, anın tadını çıkarmayı unutuyordu. Bu acelecilik ve sabırsızlık zamanın enerjisini tüketmiş, bu yüzden de kasabanın saati durma noktasına gelmişti. Zamanı tekrar eski ritmine kavuşturmak, saati yeniden çalıştırmak için tek bir yol vardı. Lila'nın Sakinlik Seli adı verilen özel bir ışıltıyı bulması gerekiyordu. Bu ışıltı, kasabanın hemen dışındaki üç boynuzlu ormanın en derinliklerinde, sadece ay ışığında parlayan sihirli bir çiçeğin içindeydi. Zaman muhafızı Lila'ya çiçeğin yerini tarif etti. Lila, kasabayı kurtarma görevinin omuzlarında olduğunu bilerek hiç vakit kaybetmeden yola koyuldu. Ormana girdiğinde hava birden değişti. Orman canlı ve renkliydi ama içinde her şeyi yumuşatan hafif bir sis vardı. Ağaçlar gökyüzüne doğru bilgece uzanıyor, yaprakların arasından süzülen ışık huzmeleri dans ediyordu. Lila'nın bastığı her yerde topraktan minik, renkli parıltılar çıkıyordu. Orman sanki ona hoş geldin diyordu. Lila, ormanın en sessiz, en huzurlu köşesine doğru ilerledi. Zaman muhafızının tarif ettiği gibi devasa kadife gibi yaprakların altında saklanan küçük bir çiçek parlıyordu. Çiçek, nefes alır gibi yavaşça ve ritmik bir şekilde açılıp kapanıyordu. Yaydığı yumuşak mavi ışık etrafındaki sisi aydınlatıyordu. Bu, sakinlik çiçeğiydi. Lila, çiçeğe doğru yavaşça yaklaştı. Elini uzatıp narin taç yapraklarına dokunduğunda çiçekten yumuşak ve sıcak bir ışık yükseldi. Bu ışık sanki bir nehir gibi akarak Lila'nın avuçlarında toplandı ve yavaş yavaş dönerek minik, parlak bir küreye dönüştü. Lila, avucundaki bu sıcaklığı hissettiğinde içinde tarifsiz bir huzur ve sakinlik duydu. Sakinlik seli bulunmuştu. Artık zaman yeniden akabilirdi. Lila, avucundaki değerli ışık küresini dikkatle koruyarak hızlı ama sakin adımlarla geri döndü. Ormandan çıkıp saat kulesine koştu. Gizli kapıdan içeri süzülüp basamakları indiğinde zaman muhafızının onu umutla beklediğini gördü. Muhafızın ışığı daha da zayıflamıştı.
Lila, hiç beklemeden ışık küresini dev kum saatinin üst kısmına bıraktı. Küre, kristal camın içine girer girmez eridi ve parlak bir sıvıya dönüştü. Bu sıvı, kum tanelerine dokunduğu anda tüm kumlar bir anda capcanlı bir altın rengine döndü ve sanki bir çağlayan gibi aşağıya doğru akmaya başladı. O anda tüm oda göz alıcı bir ışıkla parladı, yerdeki tozlar sihirli bir şekilde havalandı ve kulenin tepesinden tüm kasabanın duyabileceği kadar güçlü ve net bir dingi sesi yankılandı. Kasabanın saati yeniden çalışmaya başlamıştı. Yelkovan ve akrep olması gereken yere doğru hızla hareket etti ve doğru zamanı gösterdi. Dışarıda kuşlar ne zaman öteceklerini yeniden hatırlamış gibi neşeyle cıvıldamaya başladı. Pencerelerinden bakan insanlar saatin çalıştığını görünce yüzlerinde bir gülümseme belirdi. Çocuklar oyun oynamak için sokağa fırladı. Hayat normale dönmüştü. Her şey eski düzenine, hatta eskisinden daha huzurlu bir düzene kavuşmuştu. Gizli odada ise zaman muhafızının ışığı artık çok daha parlak ve güçlüydü. Minik yaratık Lila'ya minnet dolu, pırıl pırıl bir teşekkür parıltısı gönderdi ve ardından tatlı bir uykuya daldı. Ve böylece meraklı küçük Lila sadece duran bir saati çalıştırmakla kalmadı, aynı zamanda tüm kasabaya sabrın, sakinliğin ve zamanın gerçek değerini hatırlatmış oldu. Çünkü bazen zamanın sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için durup bir anlığına nefes almak gerekir. Zaman sabırla ilerler. Unutmayın, küçük adımlar büyük değişimler yaratır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.